Merhaba değerli arkadaşlar, bir videomuzda daha sizlerle beraberiz. Bugün Altındağ Gültepe Spor Merkezi'ndeyiz. Bu salon Altındağ Belediyesi ile Türkiye Wushu Kung Fu Federasyonu arasında yapılan işbirliği protokolü kapsamında geleceğin Wushu Kung Fu'cularını yetiştiriyor. Bu görmüş olduğunuz sporcularımız da yarısı Taolu ekibi, yarısı da Sanda ekibi olarak salonumuzda antrenman faaliyetlerine katılıyorlar. Biz de kendilerine birkaç hediye takdim edeceğiz. Hediye sayımız biraz düşük olduğu için, sporcu sayımız da fazla olduğu için biz bunları kurayla kendilerine takdim etmeyi uygun gördük. Şimdi nasıl yapacağız bunu da kısaca size anlatayım arkadaşlar. Şimdi 17 tane sporcumuz var toplam buraya gelen. Şimdi burada 17 tane şeyimiz var, sayımız var. Bunlardan her biri 2 tane. Her sporcu kendisine bir tanesini alacak. Birini bu görmüş olduğunuz kese diyelim. Bu kesenin içine atacak. Diğeri de kendinde kalacak. Ondan sonra biz mesela diyelim ki basket topu. Basket topu için kura çekin diyeceğiz. Yine kendileri çekecekler. Hangi sayı çıkarsa onu takdim edeceğiz. Şimdi çocuklar fazla şey yapmadan hemen birer tane alın. Herkes birer tane alsın. Hadi bakalım. Herkes bir tane alsın. Çiğdem bırak. Nurşen çekil. Nurşen. Hemen. Otur otur otur. Herkes bir tanesini bana getirsin. Herkes bir tanesini içine atsın. Bir tanesini atıyorsunuz. Herkes bir tanesini atsın.
Bu iki tane
Tamam. Tamam, bir tane kalsın orada.
Hocam iki tanesini attı.
Geçin.
Hocam alamadı.
Geçin. Geçin. Geçin yerine geçin.
Senin için sen her şeyi ben yanına alamadım.
Yerinize geçin. Yerinize geçin. Yerinize geçin. Tamam, yerinize geçin. Herkes otursun, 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 otursun. Şimdi fazlaları versen bana. Nereye koydum fazlaları? Şimdi alamayan kim vardı?
Ben.
Al bir tanesi senin alamayan. Şu senin sayın. Kim var başka alamayan?
Bir de şu.
Alamayan var mı başka? Elinde sayısı olmayan var mı? Senin sayın var mı elinde? Hani nerede sayın?
İçine attı iki tane.
Dur, al. Şu da senin sayın. Şimdi herkes elindeki sayıları bir kaldırsın göreyim. Bir göreyim elindeki sayıları.
8.
Tamam. Şimdi evet. Şimdi yerden alırken bazılarınız iki tane yaptı. Onun için sayınız çıkmayacak içinden bir tanesi muhtemelen. Şimdi önce hangisini çekeyim? Hangisini istersiniz?
Voleybol.
Futbol topu diyenlere kaldırsın. Futbol topu.
Hocam sırayla kim çeksin?
Futbol topu. Evet. Önce futbol topu için çekiyoruz. Kim çekecek? En küçük.
Ben çekeyim mi hocam?
En küçük. Hadi sen çek. Önce sen çekiyorsun. Hayır, onu koyma. İçinden bir tane çek bakayım. Bir tane çek içinden. Ver bakayım. 30 numara kim?
Ben.
Bak al. Ver onu. 30 numarayı ver. Ver onu bana. Tamam. Dur şöyle sallayalım biraz.
Ben çekeyim voleybol.
Şimdi tamam Emir sen çekiyorsun. Şimdi basket topu için. Olur mu basket topu?
Olur. Olur.
Hadi bakayım gel.
İnşallah bana gelmez. İnşallah bir şey olmaz.
<laughs>
16.
16 kimde? Al.
Hiç istemediğim şey geldi.
Gel.
17 olsaydı ben olacaktım.
Evet. Şimdi ne için çekeyim?
Badminton.
Hadi Yusuf'u dinliyoruz. Badminton için çekiyoruz.
Voleybol. Hayır. Hocam onda ben giderim.
Hadi Yusuf çeksin bir tane.
Allah bu bir
<laughs> 13.
13.
Kimde 13?
Aa bu.
13. 13 kameraman da. <laughs> Şunu cebine koyayım kameraman.
Tamam hocam.
Tamam. Şimdi ne çekeyim? Elinde çekeyim söyle.
Çanta, çanta, çanta.
Çanta. Tamam, çanta için çekiyoruz.
Ben
Hadi bakalım.
2.
2. Al.
2 bende.
Ver 2 numarayı. Tamam sen çek. Gel. Dur, 2 numarayı alayım.
Voleybol.
Neyi çekmek istiyorsun? Voleybol topu. Oo, hadi şunu çekelim.
Ay inşallah
Voleybol topunu çekiyoruz. Karıştır. Yeni sok karıştır.
8 çıkar. 8 çıkar.
Konuşma gençler.
8.
Bakayım.
Ben 8.
Bakayım. Kim o? 8.
Ben.
Tamam.
Yes.
Gel.
Çıkarttım 8 numarayı.
Sen mi çekeceksin? Gel. Ne çekeyim söyle. Ne çekelim? Hangisi için çekelim?
Ben sonunda topu.
Ne? Şu mu? Bunun için mi? Tamam gel. Çek bakalım.
Sema topu. Sema topu.
Sok elini. 8 numara.
Ben yine ben 8.
He doğru, o içine atmıştım. Dur tamam. Gel. Bir daha çek. Hadi bakalım. Dur o da içine atmışız. O da 8 numara. <laughs> Gel. O iki tane 8 içine atmışız. Çiğdem'in numaraları.
Ben çekeceğim sonra.
Evet. 2. 2. 2'yi de içine atmışız tekrar. Siz demek ki bak şey yapmışsın. İkisini de içine atmışsın.
Nurşen hep onunla oyuncak oynadı. Bir, ben.
Evet. 1 numara. Kendisiyle çekti. Evet. Şunu gösterelim kameraya. <laughs>
Hocam ben çekeyim mi?
Dur bekle çekersin. Neyi çekeceksin söyle.
Voleybol topunu.
Voleybol topu değil. Onu en son çekeceğiz.
Çanta.
Çantayı. Çantayı çekiyoruz.
Hocam sonra ben çekebilir miyim? Vallahi ben de çanta istemiyorum.
Çek.
11.
11. 11. 11. Kimde 11? 11.
11 yok, yerinde.
10. Sayılarımıza iyi bakın çocuklar. 11.
2.
2 numara.
Yine mi attınız hocam 2'yi?
2. Evet.
Şey var. 6.
6.
Ben.
Ha.
3 6.
6 siz iki tane birer tane almışsınız işte. Hayır bu 9. 9 sendeki. 9 sen.
Hocam ben
Gel sen neyi çekmek istiyorsun? Basketbol.
Futbol çekelim hocam.
Basketbol he. Çek bakalım.
Basket.
Hocam ben Valla basket olmuş.
12. Al bakalım.
Hocam çekeyim mi?
Gel.
Hocam.
12.
Hocam.
He?
Çekebilir miyim?
Gel, gel.
Ben çekeyim hocam.
Dur onu çeksin. Neyi çekmek istiyorsun? Söyle. Futbol.
İnşallah ben çekeyim.
Hadi bakalım. Kendi kendini çek.
Hadi 17.
Dur, çektireceğim.
Ben. Hocam ben çekeyim.
Evet, kameraya gösteriyoruz. Basket topunu çek, futbol topunu çekmek istedi. Kendi numarasını çekti.
Kendisi çıktı.
Al bakalım.
Hocam ben çekeyim.
Ama bu nasıl bir şans?
Sen?
Hocam ben çekeyim.
Dur. Dur.
Hocam.
Dur, son kaç tane kaldı? Son iki tane kaldı. Son ikiyi de velimize çekti. Gel. Gel bir tane çek. Bak, dur.
Hocam ben.
Badminton için çekiyoruz. Badminton.
Hayır.
11. 11.
11 çekilmişti.
11 pardon, 11 yapmışız.
Hayır.
İki at var.
Hayır.
17.
Benim.
Al. <laughs> Evet.
İstediği çıktı vallahi.
Son voleybol topunu çekiyoruz. Hadi, hadi, hadi. Geliyor, geliyor.
3, 3, 3.
14. 14. Hadi.
Aa, yine voleybol topu kazandı ya.
Hadi bakalım. Çocuklar hepiniz iyi günlerde kullanın. Size başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.
Benim de istediğim.